C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üçte yapılan para karşılığı oy iddialarına sahne olan otuz sekizinci Olağan Kurultayı'yla altı Nisan'da yapılan yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı'nın iptaline yönelik açılan dava için geri sayım başladı. otuz Haziran'da Ankara'da görülecek üçüncü duruşmada mahkemenin ne yönde karar alacağı ise C H P'de merak konusu oldu. Daha önceki duruşmalarda mahkeme ihtiyati tedbir taleplerini reddetmiş ve kurultayla ilgili belgelerin toplanmasına karar vermişti. Nitekim mahkeme mutlak butlan kararını verirse eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu yeniden genel başkanlık koltuğuna oturabilir. Mahkeme kararı beklenirken Kılıçdaroğlu ve ekibinin hazırlık yapmaya başladığı da öğrenildi. Kılıçdaroğlu kendisini ziyaret eden C H P'lilere "Ben gelmezsem kayyum gelecek, partimi kayyuma bırakmam" sözleriyle mutlak butlan yani kurultayın geçersiz sayılması kararının çıkması halinde partiye geri döneceğinin sinyalini vermişti. Kılıçdaroğlu'nun göreve hazırım çıkışı ise partideki gerilimi iyice tırmandırdı. Mutlak butlan çıkarsa partiyi yönetemez diyen C H P'lilere cevap veren Kılıçdaroğlu, partiyi kayyuma teslim etmeyeceğini bir kez daha dile getirdi. Genel Başkan Özgür Özel ise butlana partiyi bırakmayız diyerek Kılıçdaroğlu'na kapıları kapattı. Kılıçdaroğlu'nu kayyum meselesini yanlış biliyor olabilir, C H P'yi kurultayda seçilmemiş kimse yönetemez ifadeleriyle hedef aldı.